E, bu sorumuz sahada aldığımız bir soru. E, sahada bir, birkaç müşterimizden e, aldığımız bir soru. Çokça sorulan bir soru aslında bu. Tarih kodlamaların çalıştığı dolum alanında, yani fabrikada e, yazıcıların çalıştığı alanda çok fazla toz var. E, Hitachi bu alanda çalışabilir mi gibi bir soru e, gelmiş. Çok da sık sorulan sorulardan bir tanesi bu. Buyurun Okan Bey.
Evet, e, bu konuda çok fazla evet sahada karşılaştığım sorulardan birisi. Dolum hattı, yani şöyle söyleyeyim, tozlu ortamlarda un olabilir, e, alçı sektörü olabilir, yapı kimyası, yapı e, malzemeleri olabilir. Tozlu ortamlar oluyor, ağaç sektörü olabilir. E, bunları çok güzel karşılıyoruz çünkü Hitachi'nin en iddialı olduğu alanlardan birisi bu. Çünkü maki- makinalarımız e, I P altmış beş koruma seviyesine e, seviyesi taşıyor. E, I P altmış beşi biraz açmak istiyorum bu noktada. I P altmış beş e, telefon alırken, bilgisayar alırken çok fazla görürsünüz. Elektronik aletlerde dış kasa e, koruma seviyesini belirtir. İlk e, rakam toza ve katıya karşıdır. İkincisi sıvıya karşıdır. Bizim cihazlarımız da altmış beş seviyesinde koruma seviyesine sahiptir. Ee, özellikle alçı, ağaç, un gibi e, yoğun toz olan sektörlerde e, size çok dayanıklı bir çözüm sunmaktadır. Bu konuyla ilgili eklemek istediğiniz bir şey var mı Rahim Bey? Bir teknik husus.
Çok kısa bir teknik husus ekleyebilirim.
Ben
Atilla Bey, siz söz istediniz galiba.
Bu tozu bahsettik. E, suya karşı korumayı da aslında aynı çerçevede ele alabiliriz diye düşünüyorum.
Evet, evet.
Özellikle süt hatları gibi hatlarda, değil mi?
Benim, evet, benim değineceğim konulardan bir tanesi. Şu an
Tamam, o zaman siz devam edin.
Tabii. Şimdi e, I P altmış beş koruma seviyesi makinenin e, genel olarak kasasının koruma seviyesidir. E, çok basitçe örneklendirmek gerekirse e, makinenin ana gövdesini e, tozun içerisine gömseniz bile ya da üzerinden e, direkt olarak e, kovayla su dökseniz bile I P altmış beş koruma seviyesindeki bir gövde kesinlikle bu şartlardan etkilenmeyecektir. Rahatlıkla bu ortamda çalışabilir. Burada sadece biz müşterilerimize önlem olarak şunu sunuyoruz. Burada da ekstra bir çözüm ürettiğimiz noktalardan bir tanesi. Ee, yazıcı kafa bölümü tamamen izole edilemeyen bir alandır. Çünkü kafa üzerinde mürekkebin çıkması gereken bir alan var. E, o alandan içeriye toz girmesini engellemek adına e, hava şartlandırıcı adını verdiğimiz e, makineye bağlanan bir opsiyonel parçamız bulunuyor. E, dışarıdan verilen temiz ve pozitif havayı kafa içerisinde bir e, pozitif alan yaratarak içeri toz girmesini engelleyecek şekilde dışarı çıkışını sağlıyor. E, genelde çok yoğun tozlu ortamlarda da kafayı çok basit bir önlemle e, koruyabiliyoruz. Artı e, Atilla Bey'in değinmiş olduğu e, süt ve süt ürünleri hatlarında e, makinenin I P seviyesi çok önem e, arz ediyor. Burada e, Süt e, asidi ile makine gövdesi korozyona uğrayabiliyor genelde. E, makinenin gövdesi I P altmış beş seviyesinde olduğu gibi e, çok yüksek e, deformasyona da engel olacak şekilde uygun bir çelik seçilmiştir. Titanyum dioksit alaşımlı bir e, çelik seçilmiştir. Süt hatlarında da böyle bir e, ekstra önlem alınmış.
Aynı zamanda bu koruma, e, süt hatlarında temizlik amacıyla hortumla yapılan yıkamalarda da makinenin gövdesi için en azından ilave bir korumaya gereksinim duymuyor.
Evet, evet.
Evet.
Sıçramalara karşı zaten tam koruma sağlıyor, su sıçramalarına karşı. Teşekkür ederim eklemeniz için Atilla Bey.
Pekala. Teşekkürler.